Herkese selam, ben Numa. Bugün sizlerle birlikte Pets Go'nun yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün abi oyuna yeni gelen update'i inceleyeceğiz. Hemen şöyle baktığımız zaman update'in ismi Mine Titanic, yani bir Titanic kaz gibi bir şey anlamı var. Galiba bedava bir Titanic verecekler herhalde yani. Yoksa bilmiyorum, bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Zaten arkada yeni bir dünya eklenmiş. En baştan söyleyelim, eğer daha fazla Pets Go videosu istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Tamamen sizin isteğinize göre daha fazla video geliyor. Hemen şöyle bir bakalım abi update loglarına neredeymiş hemen. Şimdi yeni bir Titanic pet eklenmiş. Yeni huge pet ve yeni mining petler eklenmiş. Ondan sonra kazıyla alakalı şeyler. Kazma olsun işte, madenler olsun, mining'e özel chest olsun, bunun için mağaza olsun. Sonra bu işte yeni eşyalardan olsun ve kristal pack dediği bir paket eklenmiş. Hemen şöyle o zaman bunları kapatıp bakalım abi mağazamıza. Kristal pack dediği şey de abi normal Power Pack'in farklılaşmış hali. Mesela işte bedavaya aldığım zaman hiçbir şey tabii ki de çıkmıyor ama yok Titanic Diamond Dragon ve yeni gelen huge'ler ve yeni gelen kazmalar buradan bulabiliyoruz. Buradan da 50 milyon Titanic Mining Chest mi? Bu ne be böyle? Bu niye 50 milyon ya? Vay be. Ondan sonra buraya baktığımız zaman abi buradan yine yeni gelen eşyaları görebiliyoruz. Görmüyor. Mining hızımızı artıran şeyler falan var ve Emerald Pickaxe de varmış mesela. Güzel abi, tamam. Ondan sonra yeni başka bir şey var mı burada? Yok gibi. Okey abi. Hemen şöyle o zaman upgrade kısmına baktığımız zaman tabii ki de buradan mining'i açıyoruz. Toplamda 50'ye yakın upgrade mi gelmiş? İyi. Hadi bakalım abi. Petimizin mine hızını falan arttırıyoruz abi. Hızlıca bunları arttıralım. Bunlar zaten normal parayla arttırılıyormuş. Hemen bunları arttırdık, güzel. Hemen şu tarafları arttıralım abi. Hızını falan arttırma. Daha fazla bir şeylerin çıkmasını arttırıyoruz. Oradan sonra buradan abi lootların çıkmasını arttıran şeyler var. Sanırsam bunlar. Bu ne be böyle? Ore'ları nereden çıkartıyoruz abi? Mining mi? Ha, bu merchant'tan gelenlermiş. Okey. Bu başka bir şey abi. Hemen şöyle hepsini açıyoruz. Zaten bunlar normal para olduğu için sıkıntı yok. Asıl sıkıntı üst taraflara doğru. Şimdi ben bunu ne yapacağım abi? Buradan mı kasacağız? Aa evet. Bu ne şimdi hocam? Kır. Aha. Dirt ore. Toprak kazandım abi. Bunu kırabiliyor muyum? Zınk. Vurdum. Aynen. Sıkıntı yok bunda da. Bundan da mesela taş kazandık. Güzel abi. Ama bunları çok yavaş kırıyoruz gördüğünüz gibi. Ve aa bak bundan sonra işte daha iyi oltalar gerekiyor bak. Bunun için de mesela daha iyi olta gerekiyormuş. Okey. Burada merchant'ımız var. Burada basic şey açabiliyoruz. Bu arada az önce bunun fiyatı 500 milyon değil miydi? Buradan abi chest'leri alabiliyoruz. Hemen şu hepsini alalım abi alabildiğimiz kadar. Ondan sonra şunları bir açalım bakalım. Neredesin abicim? Acaba dur bakayım, rol atarak mı kazanacağız yeni para birimini? Öyle bir şey olabilir mi? Yo. Bir deneyelim. Genelde çünkü böyle oluyordu. Bu bir tane daha upgrade var gözüküyor. Nerede upgrade var? Aa, fishing'de varmış. Fishing'de ne var be? More token diye. Bu ne ya? Tamam, bunu yaptım sadece. Bu kadarmış upgrade. <laughs> Bir tane upgrade gelmiş. Galiba orada bir bug vardı. Hemen şu yeni aldığımız şeyi bir çıkartmak istiyorum. Şunu açalım abi şöyle. Mining Speed Scroll. Daha hızlı mine yapma şeyimiz var artık. Çok iyi abi. Hemen şunları şöyle şuraya tekrardan gidelim. Bir sanırsam buraya mı kazabiliyoruz sadece? Bir de sanırsam bundan bir sonrakini kazabiliyormuşuz. Okey. Tabii ki de şu an çok yavaş kazanıyoruz ama mesela daha iyisini nereden bulacağız abi acaba? Dur bakalım, anlarız şimdi. Gör şu an bunları patır patır alıyoruz. Çok iyi. Hemen şöyle bir merchant'a geri gitmek istiyorum abi. Alabiliyor muyuz yeni bir şey? Yok. Bunu niye mesela alamıyorum abi? Ben 7 tane mi lazımmış? Oo, bunlar için bayağı iyi şeyler lazım. Acaba gidip direkt alsak mı ya? Ne diyorsunuz? Yani çünkü bunları büyük ihtimal şeyden alabiliyoruz ama nereden çıkartabilirim anlamış değilim. Galiba şuradan çıkartıyoruz ama. Dur bakayım, hemen bir anlarız şimdi.
Aynen abi bak bunların içinden göre daha iyi kazmalar çıkartabiliyoruz. Ama bence bunu beklemeye gerek yok. Gidelim abi. Kendimiz satın alalım. Önceki balıkların hepsi de buraya gelmiş gibi. Bütün balıkçıları buraya koymuşlar. Biraz saçma durmuş be burada da. Çok alakasız durmuşlar ama yani atacak bir yer olamadığı için abi buraya atmışlar onlar da. O zaman hemen şöyle bir abi Trading Plaza'ya gidelim bakalım. Hızlıca bir insan neler satıyormuş diye baktığım zaman yeni gelen bütün her şey var abi. Bunların hepsini o zaman alalım bir. Şöyle şundan bir 50 tane falan aldık. Bu kırmızı ne işe yaramış? Burada daha fazla damage vurmamızı sağlamış. Bundan da 100 tane alalım. Bu yeşil olanı daha fazla loot çıkmasını sağlamış. Okey, bunu da aldık abi hızlıca. Biraz pahalı almış. Mesela solda daha ucuzmuş ama neyse çok önemli değil abi. Ondan sonra burada chestlerden var görüyorum. Mesela 3 tane bundan alalım hızlıca. Hepsinden birazcık deneyelim abi en azından. Amacım bu. Aa, huge piggy diye şey gelmiş. Bu yeni mi geldi? Dur bakayım. Aa, harbi bu yeni gelmiş abi. Ana tosuncuk peti gelmiş. Çok iyi, tamam. 5 milyonluk burada chest varmış da bu çok pahalı be abi. Bunlar niye bu kadar pahalı? Neyse. Şu 600K'ya bundan 3 tane alacağım. Şu an bayağı kazıklanıyorum bu arada. Sakın bunları gidip böyle update yeni geldiği zaman siz almayın abi. Ben sizlere göstermek için alıyorum zaten. Şu an 6,5 milyon falan manyamış millet iyice. Bu arada her türlü düşecek abi bayağı bir. Ve aha benim aradığım pickaxe'lerden birisi mesela bu arkadaş satıyormuş. Neyse ona bakarız abi. Hemen hatta şöyle bir daha ucuzunu buluruz diyecektim. Şöyle baktığım zaman toplamda 4 tane pickaxe varmış. Biri 9 milyondan başlıyor. 13 milyon, 33 milyon, 105 milyon, bu bayağı pahalıymış be bunlar. Evet yani yalan yok, harbiden bayağı bir öyle ucuz değilmiş abi bunlar. Ya tabii bunlar düşer ama ne kadar düşer bellidir. Çünkü harbiden çok yüksekten başlamışlar. Bakalım ucuz bir tane bulabilsem alacağım abi şu en kötüsünden. Bir tane 9 milyon hatta 10 milyon falan arkadaş buldum ama daha ucuzunu her türlü buluruz ya. Bu kadar abartmaya gerek yok abi. Bu arada şöyle yeni gelenlere baktığım zaman abi Piggy gelmiş, tamam. Şu sanırsam filden gelmiş anladığım kadarıyla. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Bir de bu zaten şeyden gelmişti işte. Forever Pack'ten gelmişti. Başka da yok gibi. Şöyle biraz daha arayacağım bakalım. Bir 8 milyon falan bulursak en azından iyi olur abi. Ya yine 9,5 milyona buldum. Neyse alalım artık. Yapacak bir şey yok abi. Bayağı bir kazık yedik ama sıkıntı yok. Siz sadece like'ınızı atmayı unutmayın. Bu benim için sıkıntı değil. Hemen şöyle gelip bakalım deneyelim abi. Şimdi galiba bunu artık tek atıyoruz ve her seferinde 20 falan geliyor. Bayağı iyi geliyor. Tamam güzel. Arttı abi kesinlikle sayısı. Ondan sonra buraya geliyoruz. Buradan da göre bir taşlar çıkartabiliyoruz. Zaten bunları yapabiliyorduk. Bir de şu aldığımız şeyleri kullanmak istiyorum abi. Bunlar önemli çünkü bunları hemen alalım. Gör artık bayağı bunlara sıkıntımız yok. Ondan sonra copper büyük ihtimalle bu bakır yani değil mi? Aynen abi, bakırımız da buradan çıkıyormuş. Gör bundan da yine bayağı bir rahatlıkta bayağı fazla çıkartabiliyoruz. Sonra demirimiz var sanırsam. Şöyle bir denediğimiz zaman abi. Yani canları artıyor ama hep 3 vuruşta gidiyor. Bilmiyorum, belki kazmanın güzelliğine göre ileride bu değişiyordur abi. Daha fazla vurmanız gerekiyor olabilir ama bunlar hep 3 vuruşta gidiyor. Buradan da demir kasıyoruz. Ondan sonra bir yerden abi altın var büyük ihtimalle. Buradan gibi altınımızı alabiliyoruz ve birisiyle birlikte kasıyoruz şu an ha. Yani büyük ihtimalle daha az veriyor galiba bunu yaptığım için. Evet ama altın da buradan geliyormuş. Sonra emerald'ımız var. Yine buna göre bir... Oo bak buna daha fazla vurmamız gerekiyor. Emerald biraz daha zormuş. Bir de kırdıktan sonra bayağı bir süre gelmiyor. 10 kez vurduktan sonra bunu alabiliyormuşuz. Ve buradan da emerald'ı toplayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Tamamdır abi. Hop bunu da aldık. Ondan sonra hangisine geçmem lazım? Sağ mı daha nadir, sol mu? Bir sol deneyelim bakalım. Burada demir var ve ooo dur ben şu alanda bekle kırayım en iyisi abi. Ve aha direkt kırdığım gibi abi hediye verdi ama bunlar zaten çok ucuz ya. Bu yüzden ucuzmuş demek ki. O işte az önce aldığımız şeyler vardı ya, şu kitaplar. Bunlardan verdi abi. Ama zaten çok da değerli şeyler değil ama şu Runic Ore demek ki iyiymiş. Tamamdır, bunu çıkartabiliyormuşuz buradan. Hemen şu upgrade'lere bakmak istiyorum abi. Ben aslında upgrade'lerin hiçbirini yapmadım çünkü. Şu pickaxe'leri upgrade ediyorum. Tamamdır. Daha hızlı kazmalar var abi. Bunları hızlıca alalım. Oo 500 demir falan istiyor. Oo Bunlar bayağı zor ama yok, daha doğrusu zor değil de bunlar ilk baştaki ore'lardan istediği için onları kasmadım çok fazla. Şimdi onları kasarız abi. Upgrade'leri bitirmemiz lazım yoksa zaten bitmez bu resmen. Hemen hatta şunu da alalım abi. Bak mesela 70 tane bundan biriktirdiğin zaman aslında şu an 500 k satılan şeyden alabiliyoruz abi. Bu kıra dursun. O sırada biz de isterseniz şunları bir açalım abi. Mesela en kötüsü Rare varmış. Bunu açtığım zaman Bundle Boost falan çıkıyor. Çok önemli şeyler çıkmıyor abi açıkçası. En kötüsü zaten hiçbir şey çıkmıyor. Onu tamamen geçin. Epic varmış. Epic'ten yani hala çok güzel bir şey çıktığını görmedim açıkçası. Bundle Boost diye bir şey çıkıyor abi. Şu nerede ya? Aha şundan çıkıyor. Ya bundan da çok güzel bir şey beklemiyorum. Bu da çok kötü bir şey. Eğer tabii oyundaki bütün X'lerden artık binlerce varsa, yoksa yine işiniz görür aslında bu. Ondan sonra yani Epic açıyorum bir altı çıkıyor. Ne bileyim Ender açıyorum onun da bir altı çıkıyor. Ben anlamadım ki en önemli sanırsam şu Celestial abi 400k değerinde ve bunu açtığım zaman Scroll için şeyler çıktı. Yani abi kötü be. Ya buradaki büyük ihtimal asıl muhabbet abi işte kazma çıkarsa, en nadir şeyler çıkarsa bir işe yarıyor artık bunlar. Yoksa gerçekten diğer kalanları harbiden bayağı kötüymüş. Mesela baksana Bronze Pickaxe galiba yeni çıktı değil mi? Galiba bilmiyorum, yanlış görmüşsem yeni çıktı ya da ben belki upgrade'lerle açmış olabilirim abi. Bu arada ben burayı kırmış mıyım bir daha? Dur bakayım. Aynen abi kırmışım. 31 tane Runic Ore olmuş. O zaman şöyle yapalım abi. Upgrade'leri yapa yapa gitmek için ben ilk başta bunları bir yapmak istiyorum. Mesela şu an hiç şey gerekiyor mu? Yok, gerekmiyormuş abi. Taş gerekiyor şu an bize sanırsam değil mi? Yok taş da değil ya. Bu ne? Bir tek bunun için sanırsam taş gerekiyor. Dur var şunu yapayım da öyle devam edeyim. <laughs> Bari şunu açayım da bir işe yarasın ya. O kadar yani bayağı bir çıktı ama <laughs> çok da bir işime yaramayacak maalesef bunlar benim. Ve tamamdır, bu upgrade'i yaptık. Artık abi demir ve bronzlardan devam edeceğiz. Hızlıca bunları da kasalım. Bu biraz daha hızlı olsun diye mesela bak arada boşluk var ya bekletiyor bizi. O sırada mesela diğerine geçiyorum. Bu biraz daha hızlı yapıyor yani. Çok da bir şey değişmiyor ama. Mesela ben bir upgrade daha yapabiliyormuşuz. He bak buradan zaten diğerine geçebiliyormuşum aslında. Ama yani benim ihtiyacım yok abi. Diğer pickaxe'lere geçmeme zaten ben bayağı para verip iyi bir tane aldım herhalde. Ama hadi size göstermek için alayım bunu. Bundan sonra da zaten altın varmış ve ondan sonra da yok abi. Maksimum altın pickaxe'e kadar alabiliyorsunuz. Hop hemen buradaki upgrade'i de arttırdığım zaman artık %10 daha fazla kazanacakmışız. Sonra %20'ye çıkıyor. Burada galiba bir hata var çünkü sadece 5 tane verdim. Ondan sonra 500 tane bizden altın istiyormuş. Şimdi birazcık abi bize demirden lazım 5 tane. Hemen 5 tane demir kasayım. Tamamdır, hemen bu upgrade'i yaptım ve artık altına geçtik. Sadece altına ihtiyacım varmış. O zaman şimdi abi birazcık altında AFK kalalım bakalım. Ve tamamdır, hemen şu açtığımız zaman şimdi hangisini yapalım? Bak gold pickaxe'e gerek yok kardeşim. Şunu bir arttıralım. Ondan sonra para bitti. <laughs> Bir 500 de altın kastıktan sonra artık sadece emerald kalıyor ve şöyle bakayım abi zaten 3 tane upgrade kalmış ya. Tamam çok bir şey kalmamış abi, güzel. Bir an korktum vallahi daha fazla var diye. Hop bunu da upgrade ettik, artık daha fazla damage vuracağız. Son olarak da abi artık emerald'lara ve ondan sonra da büyük ihtimalle şu ikisinden birine geçeceğiz. Buradaki mantık abi tamamen buradaki şeyleri almaya dayalı. Yani gidip de aslında AFK kalmak çok da bir şey yaramıyor. Tabii ki yarıyor ama mesela bir gün burada AFK kalktıktan sonra büyük ihtimal sadece burada abi satın almaya devam etmeniz lazım. Yoksa yani AFK kalıp alacağım bir şey yok benim anladığım kadarıyla değil mi? Yani umarım. <laughs> Biraz fazla anladığım kadarıyla dedim çünkü ya, anlamamış olabilirim evet. Hop bunu da upgrade ettik ve son olarak da abi bizden 500'ün pembe bir şey istiyor. Bu ne? Hangi? Bu galiba değil mi? Aynen. Burada bayağı bir zorlaştı. <laughs> Bakalım abi. Allah'tan çok bir şey kalmadı. Sadece bir tane upgrade'imiz kaldı. Yani update bu arada açık olmak istiyorum. Bence güzel, yalan yok. Fakat küçük. Yani güzel ama küçük abi. Evet. Kesinlikle kelimesi bence bu.
Mesela şöyle bir baktığım zaman alabildiğim ne var diye bakıyorum ve hiçbir şey tabii ki de alamıyorum. Yani buradaki olayı anladığım kadarıyla abi tamamen işte biriktirip biriktirip ondan sonra buradan chestleri satın alacaksınız ve bunları açacaksınız ve satacaksınız. Siz update'e 10 üzerinden kaç veriyorsunuz yazmayı unutmayın. Ve unutmadan da buradaki arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun 3 kişi farklı farklı hücreler hediye etmiş. Diğeri de High Pack, Parmat Angelus ve God Potion yollamış. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Eğer daha fazla bu tarz bölümlerden istiyorsanız beğenerek, abone olmayı gösterebilirsiniz. Ve her bölümde anda haberdar olmak için de bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Adamlar Pets Go'ya madencilik ekledi ya.